Herkese merhabalar arkadaşlar. on Aralık iki bin yirmi e, gümüş ve altın analiziyle karşınızdayım. E, önemli bir süreçten geçiyoruz. E, bu önemli süreçten geçerken hem on dört Aralık'taki gerçekleşecek güneş tutulması hem de yirmi bir Aralık mevsimsel döngüsünün piyasalara etkisini inceleyeceğiz ve önümüzdeki süreçte altın ve gümüşle alakalı neler olabileceğine dair çeşitli öngörülerde bulunacağız. Videoma başlamadan önce eğer e, analizi faydalı bulursanız, hoşunuza giderse beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyelim. Herkese iyi seyirler. Ons altının haftalık e, grafiğiyle başlıyoruz. Ons altının haftalık grafiğini incelediğimizde, e, daha doğrusu tam olarak başlamadan önce kısaca şunu belirtmekte fayda var. E, sadece altın ve gümüşle alakalı değil, birçok enstrümanda e, şu anda içinde bulunduğumuz bu süreç on dört Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulması ve yirmi bir Aralık mevsimsel döngüsünün etkileriyle finansal piyasalardaki birçok enstrümanda e, asıl yani e, trend değişimlerinin gözlenebileceği ve hani tamam mı devam mı süreci aslında tam olarak. Yani e, içinde bulunduğumuz bu süreçte birçok enstrümanın e, düşecek mi? Yani buradan düşüş trendine mi geçecek yoksa yükseliş trendini devam mı ettirecek? Bunlarla alakalı tam anlamıyla bir karar sürecindeyiz. Bu yüzden E, yapmış olduğum analizleri çok çok dikkatli bir şekilde dinleyip ve ona göre strateji geliştirmekte ve özellikle de şu önümüzdeki e, nasıl diyeyim on Aralık iki bin yirmiden yirmi Ocak iki bin yirmi bire kadar olan süreç. Bu süreçte özellikle her türlü enstrümanda işlem yaparken çok çok dikkatli olmakta ve stoplu olmakta fayda var. Çünkü dediğim gibi tamam mı devam mı evresinin gerçekleştiği süreçteyiz. Yönle alakalı böyle zamanlarda çok sağlıklı şeyler söylemek veya çok kontrolsüz hareket etmek doğru olmayabilir. Biz sadece bu süreçlerle alakalı gerekli incelemelerimizi yapacağız. Her iki senaryoya göre de e, oluşabilecek ihtimallerden söz edeceğiz ve e, nacizane kendi beklentilerimizi de dile getireceğiz. Herkese tekrardan iyi seyirler. Ons altının haftalık grafiğini incelediğimizde e, Mart ayından başlamış olduğu yükseliş trendinde e, geçtiğimiz Ağustos ayında, e, iki bin yirmi Ağustos ayında beş Ağustos mevsimsel döngüsüyle beraber e, yapmış olduğu tepeden bir düşüş eğilimi içerisindeydi ve şu anda e, Mart'tan başladığı, Mart'tan Ağustos'a kadar yapmış olduğu yükselişin düzeltme evresini tamamladı ve şu anda önemli bir bölgede. Eğer burada e, bin, bunu zaten Twitter'daki analizlerimde de paylaşmıştım. bin sekiz yüz otuz sekiz ve bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz elli seviyeleri de diyebiliriz ona. Bu süreç e, ons altın için gerçekten çok çok önemli seviyeler bunlar. Çünkü özellikle bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz bir seviyeleri altında kadar sarkmayı başarır ve bu süreçlerde e, bu seviyelerin altında kalıcı olabilirse ons altınla alakalı gerçekten çok çok e, alt seviyeler gündeme gelebilir. Ama ben şu anda böyle bir beklenti içerisinde değilim açıkçası. Özellikle yirmi bir Aralık e, mevsimsel döngüsüyle birlikte e, bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesi, bin sekiz yüz otuz sekiz, bin sekiz yüz otuz dokuz, biz ona direkt kabataslak bin sekiz yüz kırk diyelim. bin sekiz yüz kırk seviyesi üzerinde kalıcı olabilir ve bu seviye üzerinden döngüye girecek olabilirse önümüzdeki süreçlerle alakalı e, bin dokuz yüz elli, iki bin yetmiş, iki bin iki yüz ve iki bin dört yüz elli altı seviyelerine kadar tekrardan e, yukarı yönlü bir trend başlatmak isteyebilir. Tabii ki şu anda bu sadece ihtimal. Biz e, bu süreçte bununla alakalı kesin bir şey söylemek e, çok fazla doğru olmayacaktır. Ama şu anda görüntüye baktığımızda e, burada bin sekiz yüz kırk seviyesi üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Bunda eğer yirmi bir Aralık mevsimsel döngüsüyle beraber bunu başarır ve bu seviyelerin üzerinde kalma, e, kalıcı olabilirse e, yukarı yönde trend başlatmak isteyebileceğini söyleyebilirim. Burada e, bu vereceğim bu seviyeleri, hatta burada görmüş olduğunuz rakamları, seviyeleri siz de kendi grafiğinizde, kendi bilgisayarınızda veya kendi telefonunuzda haftalık bazda açarak bu vermiş olduğum buradaki rakamları girerek kapanışları takip edip en sağlıklı şekilde bu analizlerden fayda sağlayabilirsiniz. Kısa toparlıyorum. Tekrardan e, hemen özet geçeyim.
bin yedi yüz altmış üç ve bin sekiz yüz otuz sekiz seviyeleri ons altın için çok çok önemli seviyeler. Bu seviyelerin üzerinde kalıcı olabildiği sürece önümüzdeki orta uzun vadeli süreçte buradan destek bularak bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesinden veya bin yedi yüz altmış üç seviyesinden buralardan destek bularak sırayla bin dokuz yüz elli, iki bin yetmiş, iki bin iki yüz ve iki bin dört yüz elli altı seviyelerini görmek isteyebileceğini söyleyebilirim. Özellikle bin dokuz yüz elli seviyesi üzerinde kalıcı olmasıyla birlikte yukarı yöndeki hareketlere ivme kazanıp, e, çok daha hızlı bir şekilde iki bin iki yüz seviyesini görmek isteyebileceğini söyleyebilirim. Ons altınla alakalı şimdilik, e, çok çok böyle, e, karamsar veya negatif düşünecek bir, e, durum şu anda görmüyorum. Karar bölgesinde her ihtimale karşı çok çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü gerçekten çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Ama, e, bin sekiz yüz otuz sekiz ile bin yedi yüz altmış üç seviyesi üzerinde kalıcı olabildiği sürece orta uzun vadede ons altın için yolun, e, yukarı yönde olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ons gümüş doları haftalık bazda incelediğimizde ise, e, aslında, e, ons altınla arasında çok çok büyük bir farkın olmadığını görüyoruz. Zaten aynı korelasyondalar. Çok benzer hareketlerde bulunuyorlar. E, ons, ons gümüş dolar da, e, yine Mart ayında başladığı yükseliş trendinde beş Ağustos mevsimsel döngüsüyle birlikte, e, tepesini tamamlayarak şimdi yirmi bir Aralık mevsimsel döngüsü için e, gerekli dip çalışması için, e, şu anda yirmi üç sekiz yüz seksen iki seviyesinde gelmiş vaziyette. Burada ons altında söylediğim birçok şey aslında görüntü neredeyse aynı diyebilirim. Sadece buradaki rakamlar farklı. Burada da, e, yirmi yedi yüz elli sekiz ve yirmi iki dokuz yüz on altı seviyeleri bizim için çok çok önemli olacak. Özellikle, e, on dört Aralık ve yirmi bir Aralık tarihlerinde, daha doğrusu ben bunu daha geniş bir bantta söyleyeyim. E, on iki Aralık ve yirmi Ocak tarihleri arasında eğer gümüşü biz yirmi yedi yüz elli sekiz ve yirmi iki dokuz yüz on altı seviyeleri üzerinde kalıcı olduğunu görürsek orta uzun vadede buradan tekrardan destek bulup, e, ana hedefi kırk bir iki yüz on dokuz seviyesi olacak şekilde, e, bir yükseliş trendine buradan başlayabileceğini düşünebiliriz. Çünkü, e, önemli bir seviye. Aslında şu an, e, Ağustos ayından bu yana yaptığı bu yatay düzeltme aslında gayet normal bir süreçte aslında. Sadece beş Ağustos mevsimsel döngüsünde tepesini tamamlayıp yirmi bir Aralık mevsimsel döngüsüne, e, düzeltmesini yaptı. Burası yine ons altında söylediğim gibi önemli bir karar bölgesi aslında. Düzeltmede tamam mı, devam mı, e, senaryosunun gerçekleşebileceği süreçteyiz.
Burada e, takip etmemiz gereken iki önemli seviye var. Eğer sizler de ons gümüş dolarda işlem yapıyorsanız bu özellikle de e, önümüzdeki bir bir buçuk aylık süreçle alakalı e, sıkı takip etmek istiyorsanız yirmi yedi yüz elli sekiz ve yirmi iki dokuz yüz on altı seviyelerini mutlaka e, kendi çalışmalarınızın üzerine ekleyerek bu seviyenin üzerinde kalıcı mı olacak yoksa e, bu seviyeleri aşağı yönde kırarak aşağı yönde e, bir düşüş trendi mi başlatacak? Bunları belirleyebilirsiniz. Peki e, bu beklentimiz yönünde ilerler mi? yirmi bir Aralık mevsimsel döngüsüne yirmi iki dokuz yüz on altı seviyesi üzerinde giriş yaparak buradan tekrardan yukarı yönde hareket yapmaya başlarsa orta uzun vadede gümüşte bizleri nelerin beklediğini sorarsanız eğer hemen onu da e, burada biraz bahsedeyim. yirmi iki dokuz yüz on altı seviyesi üzerinde kalıcı olmak şartıyla ve onun da aşağısında yirmi yedi yüz elli sekiz seviyesi üzerinde kalıcı olmak şartıyla ilk etapta yirmi altı dört yüz yetmiş doksan yetmiş dokuz, yirmi altı dört yüz yetmiş dokuz, onun yukarısında otuz sıfır on dokuz, onun yukarısında grafiğimizin doksan derecesi otuz üç dokuz yüz dört ve ana hedefi olarak da kırk bir iki yüz on dokuz seviyesi trendi bizleri bekliyor olur. Gram gümüş Türk lirasını incelediğimizde ise gram gümüş Türk lirası da aynı şekilde yine Mart ayından e, Kasım ayına kadar, Kasım ayının başına kadar yapmış olduğu yükselişte e, bu düzeltme sürecini incelediğimde altı on seviyesi bizim için çok çok önemli. Çünkü grafiğimizin yüz seksen derecesi ve şu anda e, altı on seviyesinden direnç görmekte. Bu önümüzdeki süreçle alakalı e, belki bir ihtimal e, altı on seviyesinden direnç görerek aşağıda beş yirmi üç ve dört yetmiş seviyelerine kadar belki bir düzeltmesini derinleştirmek isteyebilir. Fakat e, bu yine bir dediğim gibi senaryodur sadece. altı on altmış bir seviyesi üzerine de e, çıkıp burada kalıcı olabilirse de buradan e, destek bulmasıyla birlikte önümüzdeki süreçte orta uzun vadede ana hedefi dokuz yetmiş beş olacak şekilde yukarı yönde bir hareket başlatabilir. Fakat yine dediğim gibi bir önceki e, ons altın ve gümüş ons analiz, analizinde söylediğim gibi e, kritik bir süreçten geçiyoruz. Birçok enstrümanda e, yönlerin, yeni trendlerin belli olabileceği bir e, süreçten geçiyoruz. Genel olarak kararsız bir piyasa hakim. Önemli bir süreçteyiz. Tamam mı devam mı bölgesindeyiz. Burada altı on bizim için altı on altmış bir seviyesi bizim için pivot seviye. Bu seviye üzerinde kaldığı sürece altı doksan beş yetmiş dört, yedi doksan bir yetmiş üç ve dokuz yetmiş beş sıfır sekiz seviyelerini görmeye çalışacaktır. Daha aşağıda ise beş yirmi üç altmış sekiz, dört yetmiş sıfır sekiz seviyeleri bizim için çok çok önemli destek seviyeleri.
beş yirmi üç altmış sekiz ve dört yetmiş sıfır sekiz üzerinde kalıcı olabildiği sürece, orta uzun vadeden bahsediyorum. E, gram gümüş Türk lirası için de e, yönün net bir şekilde yukarı olduğunu ve dokuz yetmiş beş sıfır sekiz seviyesini hedefleyebileceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Bu dokuz yetmiş beş sıfır sekiz seviyesi senaryosu ne zaman iptal olur derseniz aşağıda dört yetmiş sıfır sekiz seviyesi altında e, günlük ve haftalık kapanışlar görürsek, bu seviye altında kaldığını görürsek işte o zaman gümüş için e, çok çok e, farklı şeyler konuşuyor oluruz. Ona göre e, dip çalışmasının nerelerde olabileceğine dair bir çalışma hazırlayıp onu da detaylı bir şekilde size anlatırım. Ama benim şu anda e, o şekilde beklentim yok açıkçası. Çünkü görüntü pek onu göstermiyor. Ons altın tarafını da incelediğimizde. Çünkü zaten altınla e, aynı korelasyonda oldukları için benzer hareketler yapıyorlar. Sadece T L çaprazında biraz daha görünüm farklı. Ama ons tarafına baktığımızda neredeyse ons altında birebir hareket ettiğini görüyoruz. Burada T L tarafı e, gram gümüşün e, T L tarafı biraz daha e, güçlü duruyor. Biraz daha kuvvetli duruyor. Ama önümüzdeki bu on beş yirmi günlük bir aylık süreçte tekrardan beş yirmi üç altmış sekiz seviyesine bir düzeltme yapabilir mi? Evet, böyle bir ihtimal söz konusu ama şu anda bunun net gelir veya gelmez diye bir şey söylemek doğru değil. Biz burada kısa vadede aşağıda beş yirmi üç altmış sekiz desteğini takip ediyoruz. Ee, kısa vadede altı on altmış bir seviyesi üzerinde mi altında mı kalacak? Ee, bunu takip ediyoruz. Çünkü altı on altmış bir seviyesi altındayken e, beş yirmi üç altmış sekizi görmeye çalışacak. altı on altmış bir seviyesi üzerinde kaldığı sürece altı doksan beş yetmiş dört ve yedi doksan bir yetmiş üç seviyelerini görmeye çalışacak. Yine bir önceki enstrümanlarda bahsettiğim gibi burada zaten destek direnç seviyelerini ve grafiği e, gayet net ve anlaşılabilir görünecek şekilde e, ayarladım ekrana. Eğer bu enstrümanlarda işlem yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka kapanışları takip edin. Çünkü ben buradan her zaman analiz paylaşmıyor olabilirim. Veya e, başka takip ettiğiniz insanlardan hani bir şeyler beklemek yerine burada zaten hedefler gayet net ve bu hedefler hiçbir şekilde şaşmaz arkadaşlar. Daha önceden e, benim videolarımı izleyen arkadaşlar varsa, ki muhtemelen var, e, geçmiş dönemlerde yapmış olduğum altın, gümüş ve Bitcoin veya e, farklı enstrümanlardaki analizleri dinlediklerinde hala bugün oradaki verdiğim seviyelerin milimetrik bir şekilde çalıştığını ve kurgulanan senaryoların neredeyse birebir gerçekleştiğini oradan görebilirsiniz. Ve buradaki şu anda bu karşımızda gözüken grafik içinde aynı şey gerçekleşti. E dediğim gibi illa yukarı gidecek veya illa aşağı gidecek diye bir şey hiçbir şekilde e, bu piyasayla e, bu piyasada bu kadar net konuşmayı hiçbir zaman doğru bulmuyorum. Hele ki e, Yanı başınızda olmayan, yani işte bu sosyal bir mecradan dinleyen insanlar için bu kadar net ve kesin konuşmak e, hiç hiç doğru değil. Hele ki şöyle bir dönemde. Çünkü hem on dört Aralık'ta gerçekten önemli bir güneş tutulması var. yirmi Aralık'ta çok önemli bir mevsimsel döngü var. Artı trend sonlarındayız. Yani yönlerin tekrardan e, düzenleneceği, yeni trendlerin başlayacağı bir dönemdeyiz. Böyle bir süreçte e, çok daha dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. Ama zaman gelecek, çok daha net, çok daha e, anlaşılır ve e, daha açık bir şekilde hedef seviyelerinden bahsedeceğim ki aslında şu anda şu süreçle, yani şu sürecin içindeyken bile e, bu anlattıklarım gerçekten kendimi doğru ifade edebildiysem eğer gayet açık ve net. Şu anda diğerlerinde bu kırmızı kutucuk içerisine aldığım bölge bizim için trend değişimi bölgesi. Yani onun altında kaldığı sürece benim yukarı yöndeki bütün senaryolarım iptal olur. Fakat onun üzerinde tutunduğu sürece orta uzun vadede e, yukarıdaki verdiğim hedeflerin hepsini tek tek görmeye çalışıyorum. Son olarak da e, gram altınla ilgili e, teknik e, görüntüleri, teknik teknik açıdan e, burada gördüğüm senaryolardan da bahsederek e, videomu burada e, sonlandırayım. Gram altının da grafiğini incelediğimizde yine aynı şekilde e, burada e, dört yüz kırk sekiz ve dört yüz on dokuz seviyelerinin bizim için gram altında çok önemli destek seviyeleri olduğunu görmekteyiz. Şu anda dört yüz kırk sekiz seviyesinden bulduğu destekle dört yüz kırk sekiz seviyesinden e, bulduğu destekle buradan e, yukarı yönde hareketini başlatmış durumda. Eğer bu hareketi sürdürebilecek olursa ilk etapta bizim yukarıda dikkat etmemiz gereken direnç seviyesi dört yüz doksan beş seviyesi. Onun da aşılmasıyla birlikte orta uzun vadede gram altının direnç seviyeleri dört yüz doksan beş, burası çok çok kritik, grafiğimizin yüz seksen derecesi, beş yüz kırk iki seviyesi, beş yüz doksan üç seviyesi ve orta uzun vadede altı yüz doksan bir seviyesi bizim için gram altında önemli direnç seviyeleri. Gram altınla alakalı bu yukarı yönde vermiş olduğum seviyelerin iptali için de biz dört yüz kırk sekiz, yüz elli dokuz ve dört yüz on yedi, sekiz yüz otuz beş seviyeleri altında gram altında gün ve hafta kapanışları görmeliyiz ki ben gram altının bu senaryolarının iptal olduğunu söyleyebileyim. Fakat bu seviyelerin dört yüz on yedi ve dört yüz kırk sekiz seviyeleri üzerinde gram altının kalıcı olabildiği sürece orta uzun vadede burada gördüğümüz direnç seviyelerinin hepsini tek tek görmeye çalışabileceğini söyleyebilirim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyelim. Herkese bol kazançlar diliyorum.
E, son bir hatırlatma yaparak kapanışı yapayım. Bu önümüzdeki bir aylık süreçte dediğim gibi çok önemli kritik döngüler var. Her ihtimale karşılık dikkatli ve stoklu olmakta e, fayda görüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar, herkese bol şans.